Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, tek kuyrukluya tek attım. E, bulma bakımından. E, şimdi tek kuyruklunun orayı sizlere göstereceğim. E, markete gider şok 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 yani anlayacağım siz. E, bugün e, ramenci dükkanının önüne geldikten sonra e, bakın şurada boru gibi bir şey var. E, şu borunun üstüne çıkmaya çalışın. Şuradan düzlemesine girin yani anlayacağınız siz. Şuradan e, bakın. Şimdi bu taşın üstüne çıkın arkadaşlar. Çık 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 koş koş koş. Evet arkadaşlar, sonra buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi bakın buradan şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. E, buradan böyle dümdüz ilerliyorsunuz. Buradan böyle ilerledikten sonra buradan böyle ilerliyorsunuz dümdüz. Sonra bakın burada bir köprü var. Bu köprüden karşıya geçiyorsunuz. Hemen. Ondan sonra bakın hatta kuyruğu gözüktü. Kuyruğu gördüğünüz üzere.
Bize de atsana.
Itachi'yi attım. Bekle sana da atıyorum.
Nerede?
Lan oğlum Discord gibi şimdi.
Dağıtmadın.
Ben sana attım bu arada.
Hakan şey, takımdan bahsediyorum ben.
Nerede? Ne takım takım bekle. Ünlem Squad ünlem in otuz sekiz arkadaşlar, e, e, amacım arkadaşlarıma sarmak zaten e, bende var.
Yerini biliyorum da.
Hemen göstereyim şöyle. Bakın zaten bende var Shikaku. Ne haber lan Shikaku? Lan bir dur bak, ben bir şey yapmıyorum. Bir dur. Bir dur. Yani illa şunu. Sen de kurama varsa bende de var lan. Sen artık kime oğlum? Arkadaşlar e, hızlı gelin ha Shikaku'ya doğru.
Ben biliyorum Shikaku'nun
Geliyorum, geliyorum.
E, tamam işte Shikaku'ya doğru gelin de şunu
nerede olduğunu ya.
Geliyorum da.
keselim. Davet ediyorum Eren. İn.
Ben biliyorum ya yerini ama gelirim.
Tamam davet edeyim. Sana vurmayayım diye sonra gideceğim sana vuracağım.
Ha birimiz de vurmayak diye. Hani almaya çalışacağız ya karşımdan orada birimiz vurmuyor.
Hmm. Şöyle şunu al bakayım. Arkadaşlar ben çok dalmıyorum ölmesin diye. Çünkü ben almayacağım.
İnşallah yetişebilirim.
Ama şuradakileri stun atmak için kullanacağım. Ee, parşömen şu an burada.
Kaç canı kaldı kanka?
Daha üç milyon canı var. Gelin gelin. Siz gelene kadar şey olur. Oh ben bunu stun falan da atıyorum. Zetsu var da Zetsu çok.
Az kaldı kanka, dibinizdeyim.
Hadi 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 yetişmem gerek.
Kaç canı kaldı şimdi?
Gelirsiniz gelirsiniz. Ben o daha üç, üç milyon daha yeni oluyor. Ben vurmuyorum. Ben buradaki milletle.
He, iyi.
Ben millet kesiyorum. Gelin. Ben şu milleti bir öldüreyim önce.
Tamam kanka ben geldim de biraz şey can azalsın, ben oraya gelirim zaten.
Kusura bakma da. Tamam tamam. Tamam vurmayacağım lan. Üzüldüm sana. Hadi vurmuyorum. Hadi hadi. Yine abi.
Abi bana şey yaptılar. Bana vurdular.
Kim vuruyor? O vuran kişi kim? Öldürüyorum hemen.
Ben geliyorum.
Nereye gitti?
Heh, ben geldim.
Boss şu an burada bir yerde.
Bunu attım M'den bitmek üzere. Canı kaç Kemal, ona göre ineceğim.
Ee, iki milyon sekiz yüz bin canı var. Çöktü şu an biraz.
Tamam ben M'den full
Lan
Allah!
geçtim.
Allah!
lan Amaterasu yap.
Allah! Ne oldu lan? iki milyon beş yüz canı var.
bir milyona yakınken gelin beyler. bir milyon beş yüzken falan basın şeylerinizi. Hemen salırım.
Lan burada bir tane adam var mavili.
Lan takıldım. Lan bir
Fazla kişi yok kanka bu sefer. Çoğunda da büyük ihtimal şıkı var.
Shikaku'yu kimse almak istemiyor ki. Ben, ama yani arkadaşlarına yardım eden çok kişi var. Bizim gibi.
Fazla kişi yok ama burada.
Evet burada yani bir ben varım, bir de bir tane daha kuramalı var da anlı M D bitti lan.
Sadece koruması olanlar var. Bir şey daha geldi kanka, o ne?
Ver beni. bir milyon sekiz yüz canı var ha.
Bayramlık geldi.
Beyler e, şu an şeyin e, Shikaku şeyin altında duruyor.
Lan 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 hayır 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 hayır.
Parşömenin ay üstünde. Ben şimdi Allah.
Ben modlarımı açıyorum şu an.
Benim M D bitti ha, ben sadece vuruyorum şu an. Ama benim Zetsu var abi, bir dakika. Ben bana vurma. Ben Zetsu ile stun atacağım, tamam mı? Al, al, onları almaya çalışırken.
Al.
Kanka ben açtım modlarımı. Alıyorum.
bir milyon dört yüz canı var.
Dal.
Kanka şöyle bir şey yaptım. Kanka parşömen yap.
Eren sen de gel parşömenin oraya.
Yap.
Lan!
Lan kanka.
Oha, Shikaku ile Shikaku kapışıyor lan. Oha. O ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bekleyin, ananı ananı satayım.
Lan kim beni öldürdü?
E,
yirmi saniye, yirmi saniye dayan.
daha var ya, bir milyon canı var yirmi saniye.
Kanka şey yaptım. Kanka kalkan çektim şeye.
Ben peynir çe... Abi bak.
Öldürüyor, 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 öldürüyor. Senin ben var ya.
Öldür kanka hemen beni bitirecekler. Kanka beni bitirecekler hemen öldür. Şu an
Allah. Lan ne oluyor?
hızlı öldü kanka. Ben bayıldım ama tıklıyorum yine de.
Kanka bilmiyorum ya.
Baya baya.
Kanka bu ne ya? Kaldım arada, Shikaku bırak beni.
Al işte yetişemeyeceğim ya. Öldürdü ya.
yedi yüz sekiz bin canı var da. Bunları oyalayabilirsem oyalarım da. Yok ben ne yapabilirim ki?
Kemal adamları öldürmeye çalışsana.
Ya şansımı denerim de. Yok yapamam ki. Yani oğlum bak uzaya gittim.
Durun kanka ben. Parşömenin yakınlarında.
Uzaya uzaya. Göğe erdim.
Zaten eğer orada neci şey yapmasın.
E, otuz dokuz bin canı kaldı beyler. Yok ben daha çeviremem burayı.
Ya ben alamam. sekiz canım var. Doğana kadar ben aldılar.
Ben stun attım herkese buradaki.
Aha geliyor.
Lan yirmi sekiz bin canı var, dayanın. Oğlum çok iyi savunuyorum lan burayı. Savunuyorum. Şika.
Kanka sur çektim. Sur çektim kendim alacağım.
Kanka e, daha ölmedi bu arada. Eren gel.
Öldür kanka öldür hemen. Kanka geldi Eren Eren geldi öldür öldür.
E, daha gelemedim.
Eren çabuk gel ya. Ölecek şimdi bu.
Öldür kanka hızlı ya. Sen atıyorlar kanka ya.
Alın ben ölürüm alın.
Ya kanka bu gitti ya gitti ya kanka ya.
Gitti mi Perşömen? Aga be. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya bir tane adam geldi öldürdü ya.
Ee, bu... Neyse ben şimdi buradakileri çoğunu öldüreyim de. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. E, arkadaşlarımı alamadım maalesef ama iyi, iyi denemeydi. E, umarım beğenmişsinizdir. Zaten e, nereden çıktığını da gösterdik. E, kendinize iyi bakın. E, görüşürüz.